Hayır. Yanıyor. Oha!
Oha!
Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan selamlar efendim. Hepiniz hoş geldiniz. 18.000 like atarsınız da biz bu seriye Çağlar'la devam etmez miyiz? Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Sarı görevlerden devam ediyoruz. Tabii ki de en zordan en kolaya inmeyelim. Sarılardan devam edeceğiz. Zaten bir kısmını yapmış oluyoruz ister istemez. Light'ı kuruyorum. Aşırı hassasiyet diyor. Görevi oyna diyorum.
That oil refinery is one stray bullet from going up in flames, so you're going to want to keep things precise.
O petrol rafinerisinin yanması sadece bir mermilik iş. Bu yüzden bu işi titizlikle halletmemiz gerekirdi.
Zor bir görevlerin birinde vardı sanırım. Ne 10
Okey abi. Neymiş görevimiz? Kafadan vuruş
The workers have all been evacuated.
lan.
SSG.
Get to work.
SSG alamıyoruz. Tamam ya, P250'miz varsa 57 almıyorum abi. Gerek yok.
Ha benimki de çok güzel seninki.
Ha, çok güzelmiş. Baya, oha, nereden aldım?
Çok rare. Bulamazsın da.
Allah, buradan geliyorlar.
Vurarım da. İleriden tabanca mı var?
Oo, yakından geldi. Eğimler şahane.
Eğimler o. Mermi bitmesin de bari. Diğeri nerede? Sağda mı?
Bu yeri verin. Geldi buradan. Buradan geldi.
Sen al ver Scott.
Alabiliyorum abi. İkimiz killere bölüşsek alabiliyor muyuz? 600 dolar kaldı bende. Ne kadar param var?
400. Getir ver bana.
1400. Alırmışız lan Çağlar.
Ya sen vurursun. Koptu silah.
Hiç ses yok.
Ha sağdan geliyor anacığım şuradan.
Nerede? Okey. Nerede?
O şurada şurada şurada. Bir. Vurabildiğini vur, vuramadığını ben öldüreyim.
Aa.
Da hepsini vurabilirsin. Ben kendime çekiyorum. Bak bu da burada. Kendime çekiyorum ben bunu. Vurmaya çalışıyor. Hele.
Nerede başka? Bir tane daha vardı.
Yok burada.
Kaçtım. Aa, geldi.
Ha burada burada.
Gördüm.
Kaçma lan. Kaçtı gitti. Lan yavaş.
Aa.
Well done, operators. Keep fighting like that and this will be over in no time.
Atabilirim ben sana drop. Alabiliyor musun?
Atsana. At at bana. Bir şey olur bir şey olur. Alayım flash alayım da.
Bitti bu görev. Arkadaşlar zordan kolaya gidince bu ne ya? Tek elle yaptım Allah'ım.
<clears throat> Tek elle oynadık.
Tek elle oynadım abi. Oo, buradan ilk geldikleri yerdeler.
Ben bakıyorum.
Hepsi seç. Kalır ona göre hepsi S. En solda. Son adam.
Diğer kankamız nerede? Aa burada.
Hope Valeria was watching from her hospital bed.
Güzel.
Güzel.
Her days are numbered.
Olay da abi tek elle oynadım.
He, bu görev ödevi değil değil mi? Ha tamam.
Yok değil.
Tamam abi. Hemen sefer haritasını açıyorum. Shipit'ı yapıyoruz abi. Neymiş bu görev oyna. Burada yazdığına göre kargoyu el değmemiş bir şekilde getirmemiz gerekiyor.
But since shipping containers don't really catch fire, I'd say incendiary grenades are fair game.
Kardeşim büyülerimle mi kaldırayım kargoyu?
<laughs> Harbi lan.
Görünüşe parça tesirli bomba kullanmayacağız. Ancak konteynerler alev alamadığı için <laughs> yanıcı bombalar <laughs> kullanmakta sıkıntı. Ya bunu yazanın da. Oo.
Biraz uğraştırabilir.
Harbiden öyle. Yanıcıyla beşleş. Birazcık zor. Değil ya, bu roundu vurup geçeceğiz ya. Hiçbir şey almayalım. Görev haritasına bana bu spreyi attırdın ya.
Gitti 50 kuruş yine.
Gitti.
Vallahi gitti. Bakalım bari boşa gitmesin, ne yap? Ha burada.
Başla.
Bıçak attım. Atmaz olaydım. Tarıyorlar direkt.
El bombası, yanıcı. Sis de aldım. Flash da aldım.
Ben grenade aldım. Atarım ya, şey yaparız. Damage bırakırız. Bir tane var burada. Bir gördüm. Oturuyor. Burada daha yok. Bir var sadece.
Burada.
Orada mı? Durun hocam. Bir tane soktum. Tamam bırak yakayım şunu. Evet. Güzel yaktım.
Allah belanı.
Yanıcım yok ha.
Bende de yok.
Bu elde vuracağız artık. Ha onlar kendini yakar mı acaba? Yaktı lan ama sayılmıyor ya, nasıl ya?
Kaymadı.
Ne yapıyor burada?
Kaçma, kaçma.
Ha molotofum var güzel, bu daha çok vurur.
Aha. Aynen, bir headshot at bırak.
İki kişi burada. Bir eşit attım bıraktım. Sonra kör edeceğim Neco, gelsinler buraya kadar.
Ben de kör oldum.
Bir kişi. At yanıcını buraya. Tam ölecekler. Lan ne bıçak sokuyor? Git öl.
Ölmediler abi.
Ben öldüm abi. Ya, yanında. Evet abi.
Helal.
Benim M4'ümü alabilirsin orada. Aa, oradan giriyor. Hepsini de yakmışım ya. Var ya hepsini yakmışım da ölmemişler Neco. 93 vurmuşum. Burada yoklar. Soldan geliyorlar sana. Oradan geliyorlar.
Yanmıyor mu yani kimse orada?
Yok.
Ha yanıyor biri. Öl lan. Yan yan lan. Yanmıyor ya.
Yanın lan.
O yanmıyor zaten. Bir.
Abi.
Yanıcı da yok ki bunların.
Oğlum ne kadar saçma bir görev ya.
Bir miydi? İki. Adamlar bak sağ nereden geldi biliyor musun Ece bak. Hani ben şu sağa aim koymuştum.
Yukarıdan mı?
Yukarıdan aynen şu orada geliyormuş. Şimdi
Yanıcıları beraber düzgün kullanmamız lazım aynı anda.
aynı anda atsak aynen. Kör edip.
Ya böyle çok yer kapatıyor aynı.
Adamların geldiği bir yere. Aa burada var bir tane. Burada var. Gel Neco.
Hepsiler mi?
At buraya yanıcı.
Oha düştüm.
Kill the remaining Phoenix and wait for backup.
Adam koşarak öldürdü beni.
Yanıcın var mı? Ha aldım.
Orada bir adam vardı.
Valeria will answer for this.
O ne abi? Anladım. Başladık abi.
Sol taraf yanmak için çok müsait.
Keşke oradan gelse beşi de. Ya Glock'lular aslında şey yapabiliriz bak benim dediğim gibi. Hani ben işlerine girerim adamların. Vurmaya çalışırlar sen yakarsın. Kör edip benle beraber.
Buradan geliyorlar. Flash at.
Dur abi. Ne yaptın sen? Yaktım.
Git lan git lan git git.
Ha tamam öldü bir. Gelin lan.
Ya hepsi nasıl geri kaçmış ya.
Gelseniz oğlum. Ya.
El bombaları yanıcı.
Lan oradan geliyor, oradan geliyor.
Geldiler.
Ben bir yakına gideyim.
Yanıyorlar hepsi. Hepsi kaçtı.
Geri kaçıyor. Aa smoke.
Var mı yanıcın?
Allah var da.
Onu kötü attın ya.
Kutu attım ya. Abi adam smoke attı oraya. Şey yapamıyorum ki. Atamam ileri.
Bring in reinforcements.
Evet. Evet. Lan ne gevle geliyor çılgın.
Dur lan artık.
Soldan da geldi.
O yanıyor. Yan artık. Sıkıştı orada. Hadi.
Secure the area so we can bring in backup.
Abi. Oh tamam tamam. Tamam Çağlar. <laughs> Ölme Çağlar. Lütfen. Arkandan geliyor.
Allah'ım eğim ver.
Hayır ne olur. Hayır hayır.
Hay!
What is your status? Again, what is your status?
Duymadın mı bombanın sekmesini?
Duydum, geri gelemedim. Atladım yanlışlıkla.
They're targeting the cargo.
Ya iki kilimiz vardı ya. Çok değerliydi oğlum iki kill bizim için.
Stay alert.
Kapı açıldı lan. Arkadan mı geliyor acaba? Burada bir tane var çok uzak.
Bekle. Gerizekalı.
Yan lan. Yanıyordu. Yanıyor. Öl. Medi. Sağ içeride. Ben işlerine giriyorum ya. Sen aa, çok uzaktalar abi.
Bekle atlasınlar bir.
Sen dur arkan dön, flash at.
Geldiler geldiler geldiler.
At yanıcını.
Göremiyorum.
At buraya yanıcını. At yanıma. İkisi de sıkıştı bak. İkisini de sıkıştırdım.
Çağlar çık sen.
Kill the remaining Phoenix.
Lan niye yanmadı onlar?
Abi inanılmazlar ya.
Nasıl yanmadı? Lan nasıl yanmadı onlar?
Ya ne yapmamız gerekiyor ya? Ne yapmamız gerekiyor ya?
Ha. Ha burada.
Tamam bekle, gelsin gelsin.
Ha vurayım bir tane. Ha bu etli.
Tamam head yedi.
Bu etli.
Tamam önde.
Aa ben et yedim. Ölüyorum.
Ay öldü. Dur. Oha nereye attı Çağlar?
Yok. Yanıyor mu? Yanıyor yanıyor. Ama ölmüyor.
Tamam. Headli bu.
Bu etli. Bir kişi öldü. Ölüyorum. At yanıcını şuraya.
Gösterme gösterme.
Araya at yanıcını, ben içine gireyim. Gelin lan.
Çok güzel.
Güzel. Çok güzel. Tamam ateşimiz yok. O yüzden vuralım.
Arkadan geldi, arkadan geldi. Kafa attım, kafa attım 97.
Bring in reinforcements.
Ölme Çağlar sakın. Öldü o herhalde. Orada gördün geldi ya. Çok güzel.
Ha bir et. Attım yanıcı.
Ben atıyorum.
Gir içine gir gir.
Çağlar.
Keep it up.
Oha!
Çok güzel.
Hadi lan bir tane daha yan.
Benim canım çok az Çağlar. Canım benim 10. Çok güzel.
Prefire ile geliyor bir de bot. Ben kafa atıyorum bunu.
Ha. Oha.
Öldü abi. Öldü. Ne yapayım? <laughs> Kafa atayım da. Flash attım oraya. La bu da öldü.
Atıyorum.
Sağda var.
Aa, silahla ese atıyor.
Üçü de sağda.
Gösterme gösterme.
Atabilirsin oraya yanıcı.
Dur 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 gösterme oğlum, vurma lan adamları, vurma lan.
Öldü. Lan öldüm lan öldüm. Lan 50 canı var onun.
Hayır. Yanıyor lan. Oha!
Oha!
Don't let them sink this ship.
Ateş bastı Çağlar.
Ha bir tane vurdum. Dur kardeşim sen geç. Aa, öldü lan.
İsmini hatırla, ismini. Öldürme, ismini hatırla, öldürme.
Tamam biri öldü. Aha iki love var. İki love var. Gelin oğlum. Gel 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 gel. Ha yan orada şimdi siz. Yan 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 yan. Alev alev yan.
Party like that, they don't
Çok güzel
Hadi
have a
lan.
baki.
chance in hell.
Nasıl vurdum ama?
Bilmiyorum. Aa burada var. Bir tane vurdum. İki kişi burada. İki şunları öldürüp bitirsek ya.
Diğerini de vur. Diğerini de vur.
Dur Neco. Al şuraya yanını istersen.
Hadi. Hadi lan.
La yanla git la yanla. Heh.
Yandı lan. Yandı lan.
Gel sen de gel.
Gel sen de gel.
La yanmıyor, yanmıyor, yanmıyor bu.
Tamam sorun yok. Ölmeyelim. Round al.
La bir tanesini yaralayıp bitiriyor.
Yukarıdan geldi. Yukarıdan geldi. Buradan.
Bir tane burada var.
Yaraladın mı? Yaraladın mı?
Evet, 4 tane var burada.
Geliyorum.
Yaraladım birini. Kişisini.
Geldim. Hangisini yaraladın söyle. Yani tip olarak.
Valla turuncu kafalı bir tane de gri kafalı yaraladım ama. Geliyor şu an biri.
Turuncu kapalı. Arada kaldı.
Yanacak, ölecek o. Öl lan.
Yan. Oh be.
Yandı.
Bu arada o sana bir şey diyeyim mi?
Oh be abi.
O adama hasar şey yapmamışsın sen.
İki yanı. Evet evet. Aha.
Ya aha ne aha ya.
Ne o belki 10 liradır.
Dragonlar mı attı ne aha?
Ya belki 15 liradır.
10 lira olsun görevin parası çıkmıyor. İki envanter yeni.
Ha, görev.
Evet operasyon silahı.
Ne ya?
Evet az aşınmış. Bakalım satıyorum şu anda.
Azlaşmış. Bak fiyatına.
7-8 lira.
Oo iyi para. İyi.
Evet arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim artık. Zaten çekeceğimiz kadar çektik şu yakmakla adam öldürme muhabbetinden. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Evet arkadaşlar kanalıma abone olun, yorum yapın. Evet herkese paylaşın. Beğen, paylaş, yorum yap, beğen, paylaş, abone ol. Yeah. Motherfucker teşekkürler, görüşmek üzere.
İyi.
Up inside. Touch the flame, don't turn away. I need you, know it's you. In your eyes I can see fire, I'm burning up inside. Touch the flame, don't turn away. I need you, know it's